Herkese merhabalar, ben Rıdvan Hoca. Akın Dil Ankara Şubesi'nden ve E D S Net'ten. Sevgili arkadaşlar, bugün yine I E L T S, özellikle akademik I E L T S Task bir Writing bölümüne yönelik bir grafik çalışmasıyla e, birlikteyiz. Şimdi daha önceki videolarımızda da biliyorsunuz, özellikle bu bize aşina olmadığımız, bize birazcık uzak olan grafiklerle ilgili bazı önemli hatırlatmalarda bulunmuştum. Şimdi bugün de özellikle e, Academic Writing birinci beceride çok karşılaştığımız bir durumla, sayısal ifadelerle şekillenen, özellikle arkadaşlar yüzdelik dilimlerle karşımıza çıkan bir e, grafik senaryosundan bahsedeceğiz. Şimdi burada grafiğin içeriği çok önemli değil. Yani bugün ben spesifik olarak bu grafik üzerinde bir yazı yazmayacağım size. Sadece bir mantığını göstermeye çalışacağım. Bakın bu şekilde yüzdelik dilimlerle karşılaştığımızda ya da şu şekilde yüzdelik dilimlerle karşılaştığımızda çok önemli bir nokta var. Şayet bu ifadeleri, yani bu yüzdelik verileri dönüştürebilirsek, rewrite edebilirsek, paraphrase edebilirsek, restate edebilirsek bu bizim dil becerimiz konusunda ciddi bir ipucu sağlayacaktır. Şimdi ne demek istiyorum? Bakın yüzde yetmiş gibi, yüzde yirmi iki gibi, yüzde sekiz gibi dilimler var. Öncelikle, öncelikle şöyle minik bir liste e, hazırladım ben sizler için. How to express, restate percentages. Yani yüzdelik dilimler bir grafik içerisinde nasıl dönüştürülebilir? Ben bana sayı olarak ifade edilen bir yüzdeyi nasıl taşıyabilirim? Şimdi bu noktada arkadaşlar tabii ki her yüzdeyi dönüştürmek zorundayız demiyorum. Ne kadar verimli, ne kadar işlevsel şekilde yapabilirseniz bu o kadar avantaj sağlayacaktır diyorum. Şimdi yüzde doksan gibi bir dilimle karşılaştığınızda evet bu sayıyı aktarabilirsiniz. Fakat buna vast majority, overwhelming majority ya da great majority gibi bir aktarım yapabilirsiniz. Aynı şekilde yüzde seksen gibi bir dilim gördüğünüzde duruma göre bu yüzde seksen iki, yüzde yetmiş sekiz gibi sayılar da olabilir. Almost, more than four fifths ya da more than three quarters gibi üç çeyrekten fazla, neredeyse dört çeyrek, pardon dörtte, beş bölü dörtlük bir dilim olarak aktarılabilir bakın. Çünkü yüzde seksen teknik olarak dört bölü beş demek biliyorsunuz. Ya da yüzde yetmiş beşten yani üç çeyrekten fazla demek. Özellikle çok önemli olan bir arkadaş yüzde yetmiş beşlik dilimler. Arkadaşlar almost, nearly, more than, higher than, over, exactly gibi tabii ki zamirler, zarflarda da kullanabiliriz. Three quarters yani üç çeyrek. Teknik olarak bu benim için biliyorsunuz dört bölü üç demek. Yani yüzde yetmiş beşi bu şekilde aktarabilirsiniz. Sayınız tam olarak yüzde yetmiş beş ise three quarters ya da exactly three quarters diyebiliyorken eğer şurada gördüğümüz gibi yüzde yetmişlik bir dilim görüyorsanız bakın almost three quarters yapabiliriz. Almost. Neredeyse üç çeyrek bakın. Bahsettiğim tam olarak bu. Devam edelim.
yüzde altmış beş karşınıza çıktığında two thirds. Çünkü teknik olarak bu ne demektir? iki bölü üç demektir. Bu arada iki bölü üç, şimdi yüzlük bir dilim, yüz sayısı hiçbir zaman tam olarak üçe bölünemeyeceği için her zaman buna almost ve nearly gibi şeyler gerekiyor. Yani ben yüzü tam olarak üçe zaten bölemem. Hep bir yüzdelik küsuratlar olacaktır. O yüzden sürekli bir almost'a, nearly'ye ihtiyacınız olacak. Aynı şekilde yüzde elli gibi bir sayı gördüğünüzde half kullanılabilir. Bunun yine üzerinde veya altında kalabilir. yüzde elli üç, yüzde kırk sekiz gibi. Şimdi yine çok önemli bir veri yüzde otuz üç, yine çok önemli bir veri yüzde yirmi beş. Bunlar tabii ki çok spesifik bizim için. Şimdi otuz üç yine one third ya da a third, bir bölü üç gibi aktarılabilir. A quarter yani bir bölü dörtlük bir dilim çeyrek olarak adlandırılabilir. Gerekli noktalarda yine neredeyse gibi ya da üzeri gibi sayılar verilebilir. Örneğin yüzde yetmiş nasıl benim için neredeyse üç çeyrekse yüzde yirmi sekizi de çeyrekten fazla olarak adlandırabilirsiniz. Bu tür dönüşümler tamamen sizin tasarrufunuza, e, yorumunuza kalıyor. yüzde yirmilik bir dilimi aynı şekilde bir bölü beşi yani one fifth, a fifth olarak ve yine gerekli yerlerde less than, lower than olarak aktarabilirsiniz. Grafiklerde bazen şu şekilde çok küçük dilimler göreceksiniz arkadaşlar. İşte yüzde sekiz gibi, yüzde beş gibi, yüzde üç gibi çok minik sayılar göreceksiniz. Böyle durumlarda only ya da a fraction of gibi sadece sayılarını, ifadelerini kullanabilirsiniz. Şimdi o zaman yüzdelik bir dilim karşımıza çıktığında ne yapıyormuşuz? Mutlaka bunları yorumlamaya, birazcık analiz etmeye çalışıyormuşuz ve bu sayıları bu şekilde dönüştürebiliyormuşuz. Fakat biz her zaman yüzdelik dilim görmeyebiliriz. Şimdi hocam ne demek bu? Ben bir grafikte beş bin yolcunun üç bin beş yüzünün kadın olduğunu görebilirim. Ya da bir milyonluk bir bütçenin yedi yüz elli bininin bir alana harcandığını görebilirim. Şimdi illaki bana yüzdelik dilim vermesi gerekmiyor. Hemen şunu söyleyebilmemiz lazım. beş bin yolcunun üç bin beş yüz tanesi kadın ya da erkekse bu işte yüzde yetmiş beşe denk geliyor, yüzde kırk beşe denk geliyor diyebilmemiz de gerekiyor. Yani bu tür dönüşümler arkadaşlar tamamen sizin tasarrufunuza kalan bir durum aslında. Böylesi bir listeyi, böylesi bir dönüşümü yaptığımızda aslında bu bizim paraphrase etme becerimizi göstermiş oluyor. Bakın burada yüzde yetmişi almost three quarters olarak verebiliriz.
Ee, yüzde yirmi ikiyi more than a fifth olarak verebiliriz. Ee, yüzde sekizi, e, only eight percent olarak belki adlandırabiliriz. Bu bu şekilde arkadaşlar tamamen sizlerin yorumuna kalan bir dönüşüm olacaktır. Özellikle, e, Task birde, Akademik I E L T S Task bir becerisinde bu tür dönüşümleri şiddetle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet, umarım anlaşılabilmiştir ve verimli olmuştur. I E L T S'e girecek arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Eğer bu konuda yönlendirmeye ya da desteğe ihtiyacınız varsa, bizlerle I E L T S'e hazırlanmayı planlıyorsanız arkadaşlar, online I E L T S programlarımıza sizleri bekliyoruz. Ne diyoruz? Akıntı, yakıntı.